Tuzla'da karting mücadelesi nefes kesti. MOTUL iki bin yirmi iki Türkiye Karting Şampiyonası beşinci ayak yarışları on yedi on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihlerinde Tuzla Karting Park pistinde yapıldı. Aykırı IPEX ve Tuzla Belediyesi'nin katkılarıyla Tuzla Motorsporları Kulübü tarafından düzenlenen ve Senior, Junior, Mini, Master kategorileriyle Tosfed Mikro Destek Kupası'ndan oluşan organizasyonda toplam elli dört sporcu mücadele etti. Mini kategoride üç yarışı da kazanan Can Özler birinci olurken, ikinciliği Teoman Hoskin, üçüncülüğü Cem Karakömür aldı. Şimdi bu yarışların önemli anlarını sizlerle paylaşıyoruz. Mini kategori sporcuları cumartesi günü antrenmanlar ve ardından sıralama turlarını tamamladıktan sonra son hazırlıklarını yaparak günün ilk yarışı için piste çıktılar. Yarışa pol pozisyonundan Can Özler başlayacak. İkinci cepten Cem Karakömür, üçüncü cepten Teoman Hoskin, dördüncü cepten Rüzgar Evci, beşinci cepten Oğuz Aydoğan, altıncı cepten Erin Ünlüdoğan, yedinci cepten Ali Fuat Miras, sekizinci cepten Demir Sağım, dokuzuncu cepten Ali Sururi Akgün ve onuncu cepten Demir Çalışkan start alacaklar. Formasyon turunu tamamlayan sporcular kırmızı ışığın sönmesiyle günün ilk yarışına başladılar. Can Özler avantajını koruyarak ilk virajda liderliğe oturdu. Bom Karting Team'in iki genç sporcusu Teoman Hoskin ve Rüzgar Evci arasında starttan itibaren sıkı bir mücadele yaşandı. İki sporcu da ilk üç virajı yan yana döndüler. Dördüncü virajda Teoman Hoskin viraj avantajını yakaladı ve yarışın üçüncülüğüne oturdu. Rüzgar Evci ise dördüncü sırada yer alıyor. İyi start alan Oğuz Aydoğan beşinci sıraya yükselirken Erin Ünlüdoğan da bir sıra kazanarak altıncılığa yükseldi. Demir Çalışkan da iyi start aldı ve önündeki Ali Sururi Akgün'ü geçti. Erin Ünlüdoğan viraja içten girerek Oğuz Aydoğan'ı geçti. Bu sırada Oğuz Aydoğan'la ufak bir temas yaşadılar. Oğuz Aydoğan bu temas sonrası yarışta son sıraya geriledi. Demir Çalışkan arka düzlükte mükemmel bir atak yaparak Oğuz Aydoğan'ı geçti. Önde Can Özler'in liderliği devam ediyor. Süleyman Cem Karakömür ikinci sırada ve Teoman Hoskin üçüncü durumda. Dördüncü sırada Rüzgar Evci, beşinci Erin Ünlüdoğan ve altıncı sırada Ali Fuat Miras yarışı sürdürüyorlar. Bu grubun arkasından Demir Çalışkan'ın öncülüğünü yaptığı ikinci grup gelmekte. Demir Çalışkan onuncu sırada başladığı yarışta yedinciliğe kadar yükselmiş. Oğuz Aydoğan sekizinci, Demir Sağım dokuzuncu, Ali Fuat Miras ise onuncu sırada yarışa devam ediyorlar. Yarışta Can Özler'in liderliği devam ediyor. Can Özler doğduğu günden itibaren hareketli ve adrenalini seven bir çocukmuş. dört yaşından itibaren yüzücülük sporu yapıyor. iki bin on dokuz yılında ilkokul birinci sınıfta kartingle tanıştı ve en büyük tutkusu karting oldu. Pistte olmaktan büyük keyif alıyor. Bu nedenle simülasyon yapmıyor. Boş vakitlerinde dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçirip oyun oynuyor. Fizik kondisyonunu yüksek tutmak için de haftada iki gün kickbox eğitimi alıyor.
En kısa zamanda Türkiye dışında da yarışmak istiyor. Bu sezon özellikle üç ve dördüncü ayaklarda yaşadığı teknik sorunlardan dolayı puan kayıpları yaşamıştı. Bu hafta bu sorunlar giderildi ve Can Özler eski performansına kavuştu. Bom pilotu Rüzgar Evci şu anda yarışta üçüncü durumda. Rüzgar'ın mini kategoride ilk sezonu. Geçtiğimiz sezon mikro kategoride yarışmış ve sezonu ikinci olarak tamamlamıştı. Bu sezonda mini kategoride iyi bir başlangıç yaptı. Ancak daha sonra o da ufak tefek talihsizlikler yaşamıştı. Her şeye rağmen şu anda şampiyonada ikinci sırada yer alıyor. Erin Ünlü Doğan dördüncü sırada yarışı sürdürüyor. Erin de bu sezon çıkış yakalayan bir başka sporcu. Gerçekten her zaman liderlik için varını yoğunu ortaya koyan hırslı ve yetenekli bir sporcu Erin Ünlü Doğan. Zaman zaman yaşadığı talihsiz temaslar sonrası sıra kaybetti ve gerilere düştü. Ama sorun yaşamadığı yarışlardaysa mutlaka ilk üç içerisinde olmayı başardı. Kendisi gibi sporcu olan babasının izinden gidiyor. Babası yarışlarda koçluğunu yaparak tecrübelerini oğluna aktarıyor. Biraz da Teoman Hoskin'den söz edecek olursak, Teoman da geçtiğimiz sezon iyi performans sergiliyordu. Bu sene bu performansını çok daha yukarıya yükseltti ve şu anda mini kategorinin lideri durumunda. Yani genel klasmanın en başındaki isim Teoman Hoskin. yirmi üç Ocak iki bin on tarihinde Bodrum'da doğdu. üç yaşında babasının teşvikiyle karting'e başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde yaşadığı dönemde elektrikli karting araçlarıyla tanıştı ve ilk kez direksiyona da orada oturdu. iki bin on dokuz yılı itibariyle İstanbul'da karting sporcusu olarak antrenmanlara başlamış ve Tuzla Motor Sporları'nda kariyerine ilk adımı atmış. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Tosfed Türkiye Karting Şampiyonası'nda boy gösteren Teoman, o sezonu yarıştığı mini kategorisinde ikinci olarak bitirdi. iki bin yirmi iki yılında ise başarılı grafiğini devam ettirmek adına Borusan Otomotiv Motorsport'un Bom Karting takımıyla yarışmaya başladı. iki bin yirmi iki sezonuna iyi bir başlangıç yapan Teoman, üçüncü ayak yarışlarında üçte üç yaparak en yüksek puanı aldı ve o hafta sonuna damgasını vurdu. Demir Çalışkan arka virajda iç tarafa girdi ve Demir Sağım'ı geçerek tekrar yerini geri aldı. Ve damalı bayrak sallanıyor. Can Özler günün ilk yarışını kazandı. Yarışı ikinci sırada Cem Karakömür kazanırken üçüncü Teoman Hoskin oldu. Dördüncülüğü Bom Karting Team'den Rüzgar Evci, beşinciliği D N L Karting Team'den Erin Ünlü Doğan elde etti. Altıncılığı ise Dynamic Racing Team'den Ali Fuat Miras aldı. Yedinci Oğuz Aydoğan, sekizinci Demir Çalışkan, dokuzuncu Demir Sağım ve onuncu Ali Sururi Akgün sıralamasıyla ilk yarış tamamlandı. Beşinci ayak mini kategori ikinci yarışı pazar günü koşuldu. Sporcular günün ilk saatlerinde hazırlıklarını tamamladılar ve ikinci yarış için tekrar piste çıktılar. Sporcular bir gün önce koşulan birinci yarışın neticelerine göre sıralandı. Kırmızı ışık söndü ve beşinci ayak mini kategori ikinci yarışı başladı. Can Özler pol pozisyonundaki avantajını koruyarak ilk virajda liderliği ele geçirdi.
Yarışın ilk turunda Süleyman Cem Karakömür'le Bom Karting Team pilotu Teoman Hoskin arasında mücadele yaşandı. Üçüncü viraj sonunda Teoman Hoskin ikinciliği alırken iç tarafa giren dördüncü sıradaki Erin Ünlüdoğan avantaj yakaladı ve üçüncülüğe yükseldi. Bu sırada Süleyman Cem Karakömür fazla dışta kalınca iki sıra birden kaybederek dördüncülüğe kadar düştü. Süleyman Cem Karakömür'le Erin Ünlüdoğan beşinci virajda temas yaşadı. Erin yol dışına savrulurken Cem Karakömür üçüncülüğe yükseldi. Erin Ünlüdoğan ise son sıraya kadar geriledi. Hemen bu kazanın ardından Oğuz Aydoğan'la Demir Sağım da aynı virajda temas yaşadı ve onlar da lastiklere doğru kayarak durdular. Üç sporcu da bu temas sonrası zaman kaybetti. Bu kazalar sonrası sıralama şu şekilde oluştu. Birinci sırada Can Özler, ikinci Teoman Hoskin, üçüncü Rüzgar Evci, dördüncü Ali Fuat Miras, beşinci Süleyman Cem Karakömür ve altıncı sırada Demir Çalışkan sıralamasıyla yarış devam ediyor. Süleyman Cem Karakömür önündeki rakibi Ali Fuat Miras'a baskı uygulamaya başladı. Ali Fuat Miras şu ana kadar iyi savundu. Cem Karakömür bırakmadı, baskısına devam ediyor. Süleyman Cem Karakömür doğduğu günden itibaren arabalara karşı ekstra bir ilgi duydu. Kendi isteğiyle ailesini yönlendirip bu spora başladı. Karting'den çok keyif alıyor ve pistte her zamankinden çok daha mutlu. İki buçuk yıldan beri karting sporunu yapıyor. Hız ve adrenalini çok seviyor. Yapı olarak sakin bir çocuk fakat piste çıkınca agresif bir pilot oluyor. Fiziki olarak hazır kalabilmek için haftada üç dört gün spor yapıyor. Simülasyon nadiren yapıyor. Ayrıca futbol oynamayı da çok seviyor. Hedefi bu sene ilk üç veya dörtte bitirebilmek. İleride Porsche Cup veya otomobillerle Avrupa pistlerinde yarışarak Türk bayrağını dalgalandırmak ve marşımızı herkese dinletmek istiyor. Bu tutkusuna sponsorların onu destekleyerek ara vermeden devam etmek istediğini belirtiyor. Can Özler yaklaşık iki saniye farkla liderliğini sürdürüyor. Demir Çalışkan, Ali Suri arasında ciddi bir rekabet yaşanıyor. Bu dakikalarda iki bomb pilot arasında sıkı mücadele yaşanıyor. Teoman Hoskin, Rüzgar Evci'nin bir saniye kadar önünde. Süleyman Cem Karakömür önündeki Ali Fuat Miras'ı geçmeyi başarmış ve böylelikle yarışta dördüncülüğe yükseldi. Oğuz Aydoğan ise Demir Sağım'ı geçti. Bu dakikalarda Ali Fuat Miras rahat bir tempoda yarışı beşinci sırada sürdürüyor. Cem Karakömür önü boşaldıktan sonra her tur hızlı zamanlar yapmaya başladı ve önündeki grubu yakalamak için elinden geleni yapıyor. Teoman Hoskin ikinci sıradaki yerini korurken hemen arkasında takım arkadaşı Rüzgar Evci'nin baskısından da kurtulmaya çalışıyor. Erin Ünlüdoğan geç de olsa piste dönmeyi başardı. Ancak çok fazla zaman kaybettiği için bu yarışta iyi bir puan alamayacak. Arkada Demir Çalışkan'la Ali Suri Akgün arasında kıran kırana bir mücadele yaşanıyor. İki sporcu da izleyenlere keyif katıyor.
Aynı şekilde Teoman Hoskin'le takım arkadaşı Rüzgar Evci arasında da tatlı bir rekabet yaşanıyor. Damalı bayrak sallanıyor. Beşinci ayak mini kategori ikinci yarışını da Can Özler kazanarak duble yaptı. Can böylelikle kırk puanı hanesine yazdırmış oldu. Yarışta ikinci Teoman Hoskin olurken üçüncülüğü Bomb Karting Team'den takım arkadaşı Rüzgar Evci aldı. Ardından dördüncülüğü Süleyman Cem Karakömür, beşinciliği Ali Fuat Miras, altıncılığı Ali Suriye Akgün ve yedinciliği de Demir Çalışkan elde etti. Sporcular mini kategori beşinci ayak üçüncü yarışı için hazır. Ve kırmızı ışıklar bir kez daha söndü. Hafta sonunun son yarışı başladı. Hızlı bir start izledik ama Oğuz Aydoğan'la Erin Ünlüdoğan ilk virajda temas yaşadılar. Hafta sonunun en şanssız ismi Erin Ünlüdoğan oldu. Her iki yarışta da temas yaşayarak gerilere düştü. Kazayı bir kez daha izliyoruz. Yarışta bir kez daha lider Can Özler. Can uzun süren suskunluğunu Tuzla'da bozdu ve son iki yarışı da kazanarak duble yapmıştı. Bakalım bu yarışta kazanıp hat-trick yapabilecek mi? Şimdi sıralamaya bir göz atalım. Birinci Can Özler, ikinci Teoman Hoskin, üçüncü Rüzgar Evci, dördüncü Süleyman Cem Karakömür, beşinci Ali Fuat Miras, altıncı Ali Suriye Akgün ve yedinci sırada Demir Çalışkan bu grubu oluşturuyor. Rüzgar Evci harika bir atak yaparak arka düzlük öncesi virajda içten girdi ve takım arkadaşı Teoman Hoskin'e geçerek ikinciliğe yükseldi. Teoman Hoskin bu atağına hemen cevap verdi ve start düzlüğüne iki takım arkadaşı yan yana çıktılar. Düzlükte bir kez daha Teoman öne geçmeyi başardı. Rüzgar Evci'nin otomobillerle tanışıklığı bir ile iki yaşlarına dayanıyor. Ailesi bu ilgisini biliyordu. Ancak üç yaşındayken simülatöre olan ilgisini fark ettiklerinde ilk önceleri gözlemlemişler. Zamanla Rüzgar'ın kendisini geliştirdiğini fark ettiklerinde ise eve simülatör kurmuşlar. Evci yedi yaşındayken TOSFED'in düzenlediği Dijital Pist Şampiyonası'na katılarak Türkiye'nin en küçük dijital lisanslı e-sporcusu oldu. O yarışlarda çok iyi dereceler elde ederek dikkatleri çekmeyi başardı. O zamandan beri vakit buldukça çeşitli şampiyonalarda yarışıyor. Şu anda L A F e-Sport takım pilotu ve One Sim Racing sponsorluğunda iRacing Nürburgring Uluslararası Endurance Şampiyonası'na katılıyor. En son takım arkadaşıyla birlikte dünya genelinde profesyonel sporcuların da dahil olduğu elli yedi takımın ve yüzden fazla sporcunun yarıştığı dört saatlik dayanıklılık yarışını birinci olarak bitirdi. Rüzgar Evci karting eğitimine tamamen kendi merakı ve ilgisi dolayısıyla altı yaşında başladı. Şimdi dokuz yaşında ve mini kategorisindeki ilk senesi. Bomb Karting takımıyla harika bir uyum sağladı. Şu an Türkiye Karting Şampiyonası'nda sezonun bitimine iki ayak kala az bir puan farkıyla genel klasman ikincisi olarak devam ediyor. Takım koçu Berkay Besler'den çok iyi tecrübeler ediniyor.
Bu sporu sonuç değil süreç odaklı yapıyor. Her yarış tecrübesine tecrübe katarak ilerliyor. İlk hedefi yurt dışındaki karting yarışlarına katılarak başarılar elde etmek ve uzun vadede Formula serilerinde yarışmak. Rüzgar iki senedir haftada iki kez performans koçuyla antrenman yapıyor. Aynı zamanda haftada bir kez düzenli olarak fizyoterapi kliniğinde fizyoterapist, spor psikoloğu ve spor diyetisyeniyle çalışmalarına devam ediyor. Bu hafta sonu iyi bir performans sergileyen Cem Karakömür bu yarışta da üçüncü durumda yarışı sürdürüyor. Ön gruptan daha ziyade arka tarafta Ali Sururi Akgün'le Demir Çalışkan'ın çekişmesi seyircilerin oldukça hoşuna gitti. İki sempatik sporcu da göze hoş gelen sürüşleri ve rekabetiyle izleyenleri büyüledi. Ancak ön grubu yakalamakta biraz geç kaldılar. Birbirleriyle uğraşmaktan ön grubu unuttular ve zaman farkının açılmasına engel olamadılar. Ali Sururi Akgün karting sporuna altı yaşında başladı. Naci Sualp ilk öğretmeniydi. Bunun yanında kaykay yapmayı, bisiklete binmeyi, futbol oynamayı ve kayak yapmayı seviyor. Simülasyon kullanmıyor. Spor arabaları çok seviyor. Hafta sonları Formula bir yarışlarını izliyor. Antrenmanlar dışında ek olarak kuvvetlenmek için düzenli spor salonuna gidiyor. Dynamic Racing takım direktörü Bestan Yüzbaşıoğulları ve Tayyar abisinden eğitim alıyor. Erin Ünlüdoğan'dan güzel bir atak daha izledik. Bu virajda rakibini geçerek üst sıralara doğru tırmanışını sürdürdü. Kameralarımız tekrar Demir Çalışkan ve Ali Sururi Akgün'e yöneldi. İki sporcu centilmence savaşıyor. Demir Çalışkan. Demir iki bin on üç doğumlu. Şu an dokuz yaşında. Babası pist yarışçısı olduğu için pistlerde büyüdü. İlk defa üç yaşındayken babasının yarışı için gittiği İzmir'de gokart kullanarak motorlu araçlarla tanıştı diyebiliriz. Daha sonra yedi yaşında Tuzla pistinde profesyonel olarak eğitim aldı ve yarışlara katıldı. Mikro kategorisinde bir sezon yarıştı. Türkiye'de dördüncü olarak tamamladı. İlk podyumunu ilk yarışında gördü.
Mikro bittikten sonra aynı sene mini kategorisine devam etti. Yarışmayı ve gokart kullanmayı çok seviyor. Çok sıkı bir F bir takipçisi. Simülasyonda Formula bir kullanmayı çok seviyor. Motor sporlarının yanı sıra beş yaşından beri piyano çalıyor. Düzenli olarak tenis oynuyor. Süleyman Cem Karakömür ön tarafı yakalamak için var gücüyle gaza basıyor. Elin Ünlüdoğan yavaş yavaş Demir Çalışkan'a doğru yaklaşmaya başladı. Rüzgar Evci önündeki Teoman Hoskin'e baskı uyguluyor. Ali Fuat Miras bu yarış iyi bir performans sergiliyor. Ali Fuat Miras geçtiğimiz sezona kıyasla oldukça hızlandı. Geçen sene yarışlarda temkinli sürüş tercih ediyordu. Bu sene kendisine güveni artmış ve cesur ataklar deniyor. Bunun en büyük nedeni yaptığı kilometre. Her yarış tecrübe ediniyor. Fırsat buldukça antrenman yapıyor. Bu sene rakiplerinin birçoğu yeni araca geçerken Ali Fuat deneyim kazanmak için yeni araca geçmedi. Ali Fuat Miras zaman zaman aracıyla sorunlar yaşasa da üstesinden gelmeyi başardı. Geçtiğimiz Tuzla yarışına yeni aracıyla çıkarak başarılı zamanlara imza attı. Bu sezon birçok tecrübe biriktirdi. iki bin yirmi üçe iddialı hazırlanacak. Biz de Ali Fuat gibi diğer genç sporcuların gelişimlerini gördükçe onlarla gurur duyuyoruz. Voleybolda tüm dünya Türkiye'nin gücünü konuşuyor. Motor sporları da gümbür gümbür geliyor. beş on sene içerisinde tüm dünya sporcularımızı konuşacak. İnanıyoruz. Elin Ünlü Doğan'dan beklenen atak geldi ve Demir Çalışkan'ı geçerek bir sıra daha kazanmış oldu. Cem Karakömür elinden geleni yapıyor ancak ön tarafla arasında yaklaşık beş saniye gibi bir zaman farkı var. Yarışın bu bölümünde Ali Sururi Akgün oldukça rahatladı. Demir Çalışkan'la artık arası açıldı. Can Özler bir kez daha birinciliğe çok yakın ama bu sefer arkasında Teoman Hoskin ve Rüzgar Evci oldukça yakınlar. Ancak Teoman da Rüzgar Evci'ye bir taraftan defans yaparken önündeki Can'la arasının açılmasına engel olamıyor.
Rüzgar Evci bu yarış takım arkadaşını adeta bezdirdi diyebiliriz. Yarışın başından itibaren neredeyse Teoman Hoskin'in hemen ensesinde yer alan Rüzgar birçok kez geçiş denemeleri yaparak takım arkadaşını oldukça rahatsız etti. Rüzgar'ın tüm geçiş denemeleri sonuçsuz kalırken damalı bayrakta sallanmaya başladı. Can Özler son yarışı daha kazanarak hafta sonuna hat-trick yaparak damgasını vurdu. üç yarışta da üç birincilik alarak toplam altmış puanı hanesine yazdıran Can Özler şampiyonada yine iddialı bir duruma geldi. Teoman Hoskin de üç yarışta iki ikincilik alarak şampiyonada puan avantajını hemen hemen korudu. İyi bir yarış çıkartan Rüzgar Evci ise yarışı üçüncü sırada tamamladı. Bu hafta sonu yaptığı zamanlarla dikkat çeken Süleyman Cem Karakömür bu yarışı da dördüncü sırada tamamladı. Ali Fuat Miras da bu sezona iyi başladı. Bu hafta sonu da oldukça iyi performans sergiledi. Yarışı beşinci sırada tamamladı. Erin Ünlü Doğan son sıraya geriledikten sonra varını yoğunu ortaya koydu ve birkaç sıra yükselerek yarışı altıncı sırada tamamladı. Ali Sururi Akgün yedinci olurken Demir Çalışkansa sekizinci oldu.
İlk yarışım biraz e, iyi değildi. Startı kötü aldım. Üçüncü bitirdim. İkinci yarış startı bayağı iyi aldım. İkinciliğe çıktım. Üçüncü yarış e, iyi startı yine aldım ama e, takım arkadaşımla biraz temas yaşadığım için biraz arkada kaldım. E, ben antrenmanlarım iyi geçiyor. Junior antrenmanlarımda başladım ve sene junior oluyorum ve sene de güzel geçer bence erken başladığım için.
Ee, ilk yarışta dördüncü başladım. Ee, devamında dördüncü devam ettim ve dört bitti. Bayağı heyecan, heyecanlıydı o yarış. Sonra ikinci yarışta dördüncü başladım. Ee, üçüncülüğe çıktım. Ee, üç bitti. Son yarışta da dört başladım. Ee, startta üçe çıktım. Ee, sonucunda da üç bitti. Çok heyecanlıydı. Ee, ondan önce bir hafta kadar e, full antrenman yaptım. Öyle güzel bir hafta sonuydu benim için.
Birinci yarışta yedi başlayıp altı oldum. İkinci yarışta beştim. Ve üçüncü yarışta da beştim. Arabam iyi gidiyordu. Problem yoktu. Kaza, iki kaza vardı. İkisinden de kurtuldum. Çok çalışıyorum ve F bire geçmek istiyorum.
Sıralamada ikinci başladım. Sonra ilk yarışta ikinci başladım, ikinci bitirdim. İkinci yarışta kaza oldu. Bir geriye düştüm, yani üçüncü bitirdim. Üçüncü yarışta yine bir temas yaşadık. O yüzden dördüncülüğe düştüm ve dördüncü bitirdim. Toplam olarak ya üç ya dört bitirdim. Şu an daha hesaplanamadı. Öncelikle Aileme teşekkür ediyorum. Sonra takımıma, takım hocama, sponsoruma ve sizlere teşekkür ederim.
Birinci yarışım sonuncu başladım. Sıralamam çok kötüydü. Sonra iki kişi geçtim. İkinci yarışta ben sekizinci başladım. Önde kaza oldu. Kazadan kurtulmaya çalıştığım için çok kişi geçemedim. Tek bir kişi geçebilme hakkım oldu. Üçüncü yarış sekizinci başladım. Sonra start düzlüğünde bir kaza oldu. otuz üç numarayla doksan yedi spin attı. Ben de oradan kurtulmaya çalışırken frene bastım. Ali Akgün seksen dokuz numara beni geçti. Ben de onu kovalamaya çalışırken geri beni otuz üç numara geçti Erin. Böyle geçti.
Birinci yarışta start almıştık. Altıncı alt virajda ilk tur atak denediğim için biraz kargaşa oldu Oğuz'la. Bu yüzden önümdekileri açtı, sonra yakalayamadım. O yarış beşinci bitirdim. İkinci de gördüyseniz takım arkadaşım Cem'le kırk dört numarayla temas ettim. Bir tur bindirdiler. O yüzden onda sonuncu oldum. Üçüncü yarışta da Ali Fuat birazcık kaydı. Oğuz da temas etti. Oğuz da bana temas etti. Bu yüzden e, ben kaza yaptım. E, araba yamuktu. Kırık arabayla altıncı bitirdim. Bence iyiydi.
E, sıralamada açık ara farklı bir oldum. Birinci yarışta bir oldum. E, arayı da açtım. İkinci yarışta da arayı açtım, bir oldum. Üçüncü yarışta da birazcık arayı açtım, bir oldum. Annem babama da teşekkür ederim. Tak, sonra hiç e, yardım edenlere de teşekkür ederim. Hoca, hocam, hocama da çok teşekkür ederim. Birincilik kupamı da alacağım şimdi.
Yarış sonunda mini kategoride dereceye giren pilotlara ödüllerini milli sporcu Cem Bölükbaşı verdi. Sevgili seyirciler, birazdan Junior kategori beşinci ayak yarışlarının özetini yayınlayacağız. Şimdi programımıza iki bin yirmi iki Kocaeli Rallisi Tosfed Oğuz Gürsel Rally Kupası yarışıyla devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.